Efendim, Dışişleri Bakanlığı'ndan Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'da yaşayan Ahıskalı Türklere tıbbi yardım malzemesi desteği var. Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin organizasyonuyla Ahıskalı Türklere 12 ton tıbbi malzeme gönderildi.
Dışişleri Bakanlığı ile Dünya Ahıskalı Türkler Birliği'nin ortak çalışması sonucu Covid-19'da mücadele için birliğin Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'daki temsilciliklerine tıbbi malzemeler gönderildi. Gönderilen malzemelerin içinde cerrahi maske, N95 maske, koruyucu tulum, temassız ateş ölçer, solunum cihazı, dezenfektan, siperlik ilaçlar yer alıyor. Dünya Ahıskalı Türkleri Birliği Genel Başkanı Ziyaddin Kasanov son zamanlarda daima yanlarında olan Türkiye'ye teşekkür etti. Kasanov, salgından etkilenen ailelerin tespit çalışmalarının devam ettiğini ve yardım malzemelerinin en kısa zamanda kendilerine ulaştırılacağını ifade etti. Dünya Ahıskalı Türkleri Birliği'nin Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'daki temsilcilikleri teslim edilen tıbbi yardım malzemelerinin dağıtımına başladı.